Annene yalan söyleme part ikiye. E, yanlışlıkla ablanın adını unuttum. Neydi arkadaşlar? Lütfen söyleyin. Ne geldi? Stella, Stella, Stella. Arkadaşlar şimdi ben burayı değiştirdim. Bunu koydum böyle uçurtma. Böyle e, aileye yeni bir şey gelmiş dedim ve söyledim ben sana bunu. Böyle oldu. Şimdi başlayalım aileye buraya. Hazırlan kaçmam lazım şimdi. Nereye gitsem hiç bilmiyorum. En iyisi sevgilimi çağıracağım. Anneme yalan söylemek istemiyorum ama yalan söyleyeceğim. Ne giysem ki? Bunu giyeceğim. Yok yok. Bunu giyeyim. Zaten en güzel yakışan bu. Ay. Aa. Çanta lazım bana. Çanta yok. Çanta nereden bulmam lazım? Boşver. Çanta girmeme gerek yok. Telefonumu almam lazım. Telefonumu alayım. Ve gidelim. Köpekçi kedim nerede ya benim kaçmış. Şimdi ise on iki kaça kaç. Bilmiyorum ben gece mi? Ben bunu annemin önüne gidip birinci katı çıkacağız. Şimdi birinci bölüm var ya, onu anlamışsınız zaten. Filmi anlatacağım şimdi. Stella şimdi bir yere gidecek. Ee, sevgilisinin yanına gidecek. Sonra da sevgilisinin yanına gidecek ve orada o, sevgilisi onun rüyalarındaki onun aynısını görecek. Sevgilisi onu e, aldatacak ve sevgilisinin başka birisiyle böyle görüşmesine bakacak ve annesi onu görünce, annesi onun her gün bir yerlere gideceğini görünce e, o da diyecek ki niye böyle bir yerlere gidiyorsun diyecek. E, ben de, o da diyecek ki onu takip edecek. Sonrasında gördüğü şeyler inanmayacak ve sonra annesi onu küsecek ve ayrılacaklar. Onu da part üçe koyacağım. Şükür be, annemden bırakıyorum. Şimdi gitmem lazım buradan. Ee, telefon burada ne gidiyor? Kamera vardı. Kamera yoktur inşallah ya. Ayakkabımı giyeyim. Bir şey yok. Ben ne yapacağım? Şimdi e, şemsiye almam lazım. Gerek yok. Şimdi çıkalım. Çıkalım, ne güzel gün olacak bugün. Ve yoluna devam ediyor. Bir dakika sonra, bir dakika sonra, bir dakika sonra. Şimdi bu olsun, tamam mı? Bu şey var ya, bakın bu nerede bu bahçeden var ya, oraya girecek şimdi. Oradan bakalım ne olacak. Geldim. Bari buradan biraz buradan çikolata alayım bari, çok tatlı. Ama gerek yok. E, sadece aşkım var. İşte. İnşallah bir sorun çıkmaz. Rüyamdaki aynı şey olmaz. Bu kim? Kahraman.
Aşkım bu kim? Ne yapıyorsun sen? Böyle bir şey değil. Sen beni aldatıyor mu gerçekten? Evet, seni aldatacağım. Aşkım gitme. Git artık peşimden. Sana bile paramı harcamıştım. Git buradan artık. Pamuk şeker al, almışsın oraya. Bıktım artık senden. Zaten biliyordum ayrılacağını. Biliyordum, biliyordum. Canım kızım neredesin? Ay canım. Kızım. Anneciğim. Kızım senin sevgilin mi vardı? Evet anne, özür dilerim ama ben sevgili buldum. Bir sürü kişi beni sevgili olmaya çalıştırdı ama ben olamadım. Sen kimsin? Sen kimsin? Benim kızım ben o. Ben bir şey yapmadım ki. O benimle sevgili oldu. Kızım doğru mu? Hayır o mu? Başlattı. Gidiyoruz, yürüyün. Kızım sen ne yaptın? Sevgili buldum. Kızım eve yürü. Babam öyle bir şeyler değil. Ben bir şey yapmadım. O yaptı ilk önce. Yürü kızım. Baba lütfen bana bir ceza verme. Lütfen. Sen yapmışsın işte. Doğru söyle. O mu yaptı sen mi? O yaptı. Gerçekten mi? Gerçekten mi? Ama senin sevgilin mi oldu? Ya sus be. Allah Allah, ayıp öyle bir şey. Aşkım beni bırak. Aşkım demek yok vallahi çarparım yüzüne. Ya niye aşkım aşkım dedi sana ne? Hayırdır oğlum sen? Çocukları bırak çocuklara. Aşkım dur dur. Aşkım yapma. Hayırdır oğlum sen? Benim sevgilime böyle mi? Benim kızıma böyle mi yapıyorsun? Kızın mı senin? Evet. Ne olacak? Evet. Aşkım o benim kızım. Aşkım deme. Kaan o benim sevgilim. Kaan değil, Mert. Bilmiyorum adını ama. Adamı mı bilmiyorsun? Aa! Ne yapıyorsun lan sen? Aa! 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 Ne oldu abi, ne oldu? Aa! İyi misiniz? Ben yaptım. Aşkım beni tutuyordu. Kendimi atacağım artık buradan. Of. Aa. Artık eve gidiyoruz. Yürü kızım. İyi misin abi? İyi misin? İyi misin? İyiyim iyiyim. Hadi gel oturalım biraz. Çay falan ister misin? Ne çayı be? Allah Allah. Pamuk şeker de görürsün.
Özür dilerim burada part iki yapmadım çünkü e, ben çünkü part iki yapmam çok çok part iki yaptık çünkü yeter artık. Değil mi? Part iki yaparsak üzülürüz. Üzülürüz. Değil mi? Şimdi arkadaşlar e, bakalım başlayacağız gene. Hadi kızım eve gidiyoruz. Ya anne gitmeyeceğim ben. Kızım yürü anne yürü. Şimdi bu bölümde babası onu yanlışlıkla çarpacak kızını. Öyle geberecek kız. Ee, sonra da çarptığında çok ağlayacak ve çok üzülecek. Ne yaptı baba, ilk defa beni dövüyorsun diyecek. Ee, sonra ablası ve babası, ablası, annesi ve kardeşleri onu odaya alacaklar. Küçük kardeşleri ve e, küçük kardeşleri işte onları eve alacaklar. Şey, yukarıya gönderecekler. Oyuncakları değil de oyuncaklarıyla oynatacaklar ve kavgaya başlayacaklar. Kavgada işte çok kötü şeyler olacak. Kavgada bunları anlatmak istiyorum. Bunlar sürpriz olsun size. Lütfen lütfen. Lütfen şimdi de akşam olacak. Yine de Stella e, fakir bir ülkede yaşıyordu. Ama evlatlık aldılar. Çok güzel bir kızmış. Ama artık e, eskiden zenginmiş. Onu fakir ülke bir tane e, fakir ülke onu kaçırmış. Sonrasında da işte ağlamış, zırlamış. Sonrasında buraya gelmiş. Burayı çok beğenmiş. Artık orada yaşıyormuş. Kızım sen ne yaptığını biliyor musun? Şu kapıyı ya. Sen de çocukları yukarıya gönder çabuk. Tamam. Git lan. Sen bunlara gitsin lan tamam mı? Kızım sen geç bakalım buraya. Geç konuşacağız şimdi seninle. Dövmeyeceğim ben seni. Bir tane şaplak kucak mı uçacaksın? Ya babam böyle şeyler yapma lütfen lütfen. Odaya mı geç? Odana geç. Babamı baba sen ablamı dövecek misin? Yok öyle bir şey değil. Sadece konuşacağız. Ya biraz hızlı konuşabilirim ama özür dilerim arkadaşlar. Çünkü biraz sesim kısıldı evde. Kapıyı yanlışlıkla kapıyı kapıyı yanlışlıkla açık bırakmışım. Pardon. Üçüncü kata, üçüncü kata ilk önce. Şimdi bir tane daha anlatacağım. Şimdi Stella'yı babası, ay babası, Stella'nın babası Stella'yı dövecek. Ee, söylemek istemedim böyle. Ee, çocuklara söylemez değil mi? Söylenir bir söylemez. Biliyorum. Ama şimdi sonrası da e, Stella eşi olacak işte. Ağlayacak, zırlayacak ama dövmek belki de dövmez bilmiyorum. Ee, böyle lafın üstüne gelmezsin lütfen lütfen lütfen. Tamam mı? Çocuklar çok bağırmayacak. Ee, çocukları şimdi burada görmeyin tamam mı? Başlayalım. Şimdi. Şimdi sen ne yaptın? Otur bakalım. Ya baba böyle şeyler yapmak istemedim. Kim arıyor bakayım? Aşkım. Mesaj göndermiş. Peki. Aşkım benimle düğüne gelmek ister misin? Ee, düğün ne? Bir şey yazacağım dur baba. Ne düğünü?
Bakayım ne düğünü? Ya teyzemin annesinin düğünü. Ben senin teyzenin annenin ne düğününe ne gelim. Boşver boşver gel hadi. Babam yüzüne rağmen babamla ee, tartışıyoruz. Gerçekten mi? Hep benim yüzümden özür dilerim. Biz seninle küsmedik mi? Hayır, benimle küsmedi, lütfen küsme. O benim kuzenim de. Ne, gerçekten mi kuzenim de? Yani özür dilerim ama lütfen lütfen beni kabul et. Tamam. Şimdi, tamam mı? Tamam. Ne dedi? Ya teyzenin düğüne gelirsin dedi. Ben de tamam dedim. Tamam mı? Hayır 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 dedim. Tamam. Şimdi sen niye sevgili oluyorsun çocukla? Özür dilerim böyle sesler çıkarttığım için. Pardon. Şimdi anlayışları bitti. Konuşmaları. Şimdi şaplak vuracak. Gel bakalım yüzüme. Baba yapma. <laughs> Baba ne yaptın? Yanağım kızardı. <laughs> Baba çık odamdan. Tamam. Geldim. Tamam. Hadi biz de bakalım neler olacak. Kutudan bir tane oyuncak çıkartmak istiyorum. Ne çıkacak? Hello Kitty inşallah. Kuromi. Kuromi değildi bunlar. Hele. Bilmiyorum adını ya. Git git. Artık sen de benim yanımdan değilsin. Git. Of of. Ben ne yapsam? Geceklerimi giymem lazım. Çıkart. Çık çık çık. Şimdi giyinecek. Ben ne yaptım ya? Ya aşkım diyeceğim. Alo. Evet, efendim bebeğim. Niye ağlıyorsun? Babam bana çarptı. Ne? Onun yanına geliyorum. Gelme gelme, uyuyoruz zaten. Bu saatte uyudu mu? Ya biraz uykum geldi çünkü ağladığım için. Ağlıyor musun şimdi? Çok özür dilerim. Hepsinin benim yüzümden. Hoparlörü açtım şimdi. E, ne bileyim ben e, böyle şeyler oldu işte. Ne yapayım ben? Bana bilgisayara bakıyorum neler. Ben e, bakıyorum neler olacak. Heh. Şimdi bilgisayarda gördüğüm şeylere inanamayacaksın. Neler görüyorsun? Pasta tarifi bakacağım sana. Of, bakma bakma lütfen hadi. Yatabilirsin. Tamam. Ya şimdi beş olur mu? Olur, sen istersen tabii ki de. Tamam. Ağlamak yok. <laughs> Demek. Kalkıyoruz. Uy. Alo aşkım, ne haber? İyi misin? İyiyim.
Ve uyumuş kaldı. O da uyuyakaldı. Aa, çok güzel uykum gelmişti. Ne? Sabah mı oldu? Bismillah. Daha yeni uyumuştum. Biraz geç uyumuşum bence. Değil mi? Annem gibi benim belki de uyumandırım, uyandırmaya geldiler. Güzel güzel. Bakayım. Herkes sabah uyandırmaya gelirdi. Ama artık yoklar. Ben üzülüyorum artık ama. Ağlayacağım şimdi. Benim her gün bir sabah doğdu. Herkes dinlemedi. Ah, ah. Benim gönlüm sendeki, sendeki bende. Benim gönlüm sende ise kendi. A a a R S X I R M R X T V F K K Her değil. Her Şimdi şey açacağım. Hadi bakalım nereye açacağız? Evet, tamam. Ben kim sen kim? Aşk değil bu demek. Ah, ah, stay here, love me and your glory, no, no, going, going, I know. Her bir şarkı geldi. Yani tamam, ödevim bitti. Şimdi okula gideceğim. Çok şanslıyım. Şimdi bakalım okullar neler olacak. Bir gün okula giderken tabii ki ne giyeceğim. Şimdi bugün ne giysem ki, neler var neler yok neler var hiçbir yerim yok. Hmm, bugün okula giderken bu şeyimi giymek istiyorum bunu. Popüler kızı olmak için şimdi kıyafetimi bulmuştum okulda. Şimdi okuldan kıyafetimi alıp geleceğim. Okulda işte. Şimdi çantamı almam lazım. lazım. Tamam, çantamı hazırlayayım bari. <laughs> Kedim hala yok. Alala. Kedim hala yok. Alala. Bu kedi nereye gitti bakalım, neler nereye gitti. Hiç anlayamıyorum. Telefonumu katacağım. Tabii ki ders kitabımı katacağım. Ödevimi yapmıştım. Tabii ki notumu katacağım ve bunu katacağım. Ve kalem açacağım ve en sevdiğim notebook kitabım.
Tamam, gidelim. Bakalım neler olacak. Okulda bir olaylar olacak. Ee, sonrasında da e, olaylarda sonrasında da bunun ikisi böyle yan yana oturacaklar. Notlar verecek kendilerine. Kız çoktan notları hazırladı ve onlara verecek. Şimdi ise böyle notlar verecekler. Çok güzel şeyler olacak ve başlayabiliriz. Bakalım neler olacak. Şimdi ben notlar böyle olacak ya işte. Sonra notlara bakacaklar. Senin benimle sevgili olur musun diyecekler. Herkes ona bakacaklar. Böyle sevgili sevgili davrandığına bakacaklar. Birisi de o da Stella A. Stella Mertcan. Ne? Neydi? Mertcan. Mertcan B almış. Bir tane yanlış oldu o da. Bitti. Tamam. Hadi ben de bir şeyler bakayım ben. Herkesin notlarını açıkladım değil mi? Şimdi bakalım neler olacak. Notlarını açıkladım. Çocuklar içeridekiler biraz terelidir ama bakma tamam mı? Tamam öğretmenim, sesiniz niye böyledir? Ya boş ver boş ver. Tamam böyle sesimi. Hemen niye böyle diyorsun? İçeri girin hadi bakalım. Merhaba, dersimiz biyoloji. Ne? Evet, çıkartın defterleri. Yeni arkadaşlarımız gelecek. Gelin bakalım. Öf be, aşık oldum kıza. Gerçekten mi kanka? Ya sen aşık olmuşsun, ben niye aşık oldum? Evet ben aşık oldum. Bu kıza aşık mı oldun sen gerçekten? Sema! Arkadaşım, küçüklük arkadaşım. Merhaba, çok tatlısın ha. Yanına oturabilir miyim? Ee, evet. Tabii ki de. Ama ben aşağı oturayım diyor. Tamam. Bir şey değil. Ee, ben bu defterimi buraya koydum. Tamam. Buraya ben oturayım. Derslerimiz biyoloji. Şimdi ise yerleri değiştireceğim bir gün. Stella adı Stella. Mert'ce Mert. Atan kendini tanıtır mısın? Tabii ki de öğretmenim. Böyle konuşma. Ya tamam tamam. Şimdi çocuklar dersimiz e, biyoloji. Tamam öğretmenim, bir kere söyledim söyledim. Derim ben sana ne? Tamam tamam bir şey demedik ya. Kızım sen niye elbiseyle geldin? Herkes elbiseyle geliyor öğretmenim. Sen niye geldin? Sen iyisin de yağmur var yok. Bir gün yağmur yok. Niye böyle giyindin? Öğretmenim ben böyle giymek istemiştim ya. Hadi boş verin boş verin. Bir gün serbest giyineyim. Yes be. Bir gün notlarınız açıklanacak. Ne? Biz ama sınav yapmadık. Açıkladık ama biz sizinle. Şimdi ise dersimiz başlıyor.
Yeah. Diğerlerimiz bakladı. İzleyin filmimizi. Yıldızları görüyor musunuz? Görüyoruz öğretmenim, görüyoruz da. Şimdi dersimiz bitti. Şimdi ise biyoloji dersimiz değil, matematik dersimiz. Gerçekten mi öğretmenim? Yok, gerçek değil. Tamam tamam. Şimdi ise başlayalım. Şimdi siyah değildi. Başlıyoruz. İki artı bir, iki artı. Gel Stella'cığım. Yanlışlıkla el kaldırsın olsun, tamam mı? Şimdi tamam. Ee, tahtalarımızı daha niye koymadık biz? Koymayın. Allah Allah. Gel Stella. Allah Allah. Şimdi ise iki kere iki. Dur bakalım silin ben ilk önce bir yanlış yaptım. Yaptım yani. Elimde tablet kalemi olduğu için biraz kötü yapabilirim arkadaşlar. Ama yine de güzel oluyor yani tablet kalemle. Tablet küçük yazıyoruz. Kaç bakalım. Öğretmenim ben çok iyi biliyorum. iki artı bir dörttür. Aferin Stella'cığım. Sil tahtaya bakalım sen benim için. Tamam öğretmenim. Benim benim fıtığım var ya onun için. Tamam tamam öğretmenim. Şimdi ise biyoloji dersime gireceğim. Biyoloji dersimizde şimdi bizim insanlarımız var değil mi? Evet öğretmenim. Şimdi burada bir tane daha insan olsun. Burada da bir tane olsun. Bir tane daha olsun. Burada da burada da bir tane. Kaç tane var bakalım? Beş. Değil mi? Ee, şimdi beş tane öğrencimizi koronavirüs yapan, yapmak isteyen kimdir? Ee, öğretmenim ben yapmak istiyorum. Tamam. Gel bakalım. Şimdi öğretmenim bununla bunu eşittir budur. Yanlış bilgi. Ne yaptın? Tahtayı bozdun. Öğretmenim özür dilerim. Ya gözlüğümü takmamışım da. Ne? O zaman yanlış. Ya öğretmenim gözlüğümü takmadım. Ne? Allah Allah. Semacığım sen gelir misin? Öğretmenim ben bunu biliyorum. Ne demek bilmemek? Sen böyle mi öğrettim ben sana? Stella'cığım sen gel. Yok arkadaki Yiğit sen gel. Efendim öğretmenim. Şimdi ödevlerimizi yaptıracağız sana. Öğretmenim ben bilmiyorum. Ne demek bilmemek?
Böyle böyle. Yanlış bilgi. Şimdi koronavirüsü başka bir şey yapıyoruz. Dört tane yaptım yanlışlıkla. Geç otur yerine, boş ver. Star'cığım sen gel yanıma, tamam mı? Şimdi sen de gel bakalım. Ee, Mert'cim. Şimdi birbirinize yaklaşmaya çalışın. Böyle yaklaş yaklaş böyle yaklaş. Birbirimize. Tamam. Bir adım atın, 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 bir adım atın. Şimdi, şimdi ise ben atırım değil mi? Şimdi orada kaç tane uzaklık olması lazım? Gözümü çıkartayım mı? Böyle gözlük mü görünür ben ya? Allah Allah. Şimdi gördüğünüz gibi arkadaşlarınız böyle birleşti değil mi? Koronavirüs yapışabilir mi? Hayır. Evet. Evet derler ayağa kalksın. Evet. Evet. Hayır. E, evet. Evet. Tabii ki de evet diyenler kimdi? Bu. E, bu. Bu kişi. Bu kişi. Bu kişi. <sighs> Yiğit'cim. Gel yanıma. Çok haksızlık yapıyorsun sen. Öğretmenim ben bir şey yapmadım ki. Burada duracaksın. <laughs> Herkes evet diyor. Sen niye evet diyemiyorsun? Boş ver, boş ver. Hadi bakalım. Şimdi oturabilirsiniz yerinize. Sen sana bir şey soracaktım. Koronavirüs şey, şey yapacaktık. Hadi gel bakalım seninle beraber yapalım. Sen artık biliyorsun değil mi? Bu oyunu. Oyun değil ki bu öğretmenim. Öğret. İçini boyar mısın benim için? Tamam öğretmenim. Evet tamam. Yeter mi öğretmenim? Tamam. Şimdi birleştir bakalım. Öğretmenim şimdi nasıl birleştireceğiz? Şimdi bunun ikisi çok yakın olduğu için bakın bunun ikisi. Bunun ikisi yakın olduğu için bunun ikisi koronavirüs olabilir. Aferin. Şimdi ise bunun ikisi de çok yakın koronavirüs olabilir ama bu olamaz. Çünkü onun ikisi böyle daha çok birleşik olduğu için o olur. Çünkü o bir uzakta daha çok bir tık uzakta. Uzakta. Aferin yüz aldın. Aferin. Öğretmenim ben de bildim ben de. Susun. Bu kahve kimin öğretmenim? Ya ben alacaktım, özür dilerim. Tamam öğretmenim. Çocuklar şimdi ise film izleyeceğiz. Film ne öğretmenim ya? Ya izleyin işte. Allah Allah. Bakın burada bir tane kuş yuvası varmış. Bu kuş yuvası burada insanların içine giriyorlarmış. Şimdi yani, bunlar izliyor. Tamam mı? Bunu izleteceğim size. Bunu dinleyeceksiniz. Bunu. Şimdi ben de bunun aynısını yapmam lazım. Yanlışlıklayız.
Ee, böyle yapacağım. İzliyor musunuz? Anlıyor musunuz? Evet. Tamam, bu sekiz arkadaş ortamı gel. Tamam, bitti. Dersi bir bitti. Aynısını bana yapabilir misiniz? Sema'cığım. Sema, ben bilmiyorum öğretmenim. İzlememiştim. Konuştum. Yanlış cevap. Yanlışlık. Stara sen gel. Hayır öğretmenim ben gel. O gelsin olur mu? Tamam o gelsin. Gel bakalım. Ben, ben şimdi bunu işte çok kolay yaparım öğretmenim. Hadi Mert'cim Mert. Hadi Mert. Şimdi hı. Hı. Aferin Mert'cim. Çok iyi biliyorsun. Aferin. Notlar açıklıyor. Hadi bakalım çıkalım. E, şimdi herkes sırada böyle gelmesi lazım. Hadi geçelim gidelim. Koş koş koş. Sema hadi gel. Sema Sema Sema. Ya. Fakir öyle yukarıdan gitsen be. Hadi gelin bakalım. Gelin bakalım. Kıza niye fakir diyorsunuz? Üzülüyor belki de. Erkek o adam. İlk önce ben alayım. Sıra sıra. İlk önce ben. Büyükler arkaya, ilk önce erkekler, ilk önce arkaya. Tamam. Kız kıza dedikodu yaparız kız. Gel. Tamam. Merhaba arkadaşım, gel bakalım. Aldın sen bakalım. Yes, çok teşekkür ederim. Bir şey değil. Aldım yes. Gel bakalım sen ne al bakalım. Ee, sen ne B almışsın ya of. B vermeseniz olur mu? Hayır hayır gidebilir misin? Hadi bakalım. Hadi hadi. Bazı kişilere not vermeyeceğim çünkü onlar çok arsız olduğu için. Gel bakalım. F aldım. O D aldım. D yanlışlıkla aldım. D almışım ben de. Ben de B almışım. Ben senden daha yükseğim. Ben de senden hepinizden yükseğim. Fakir öğrenci sen e, çık bakalım oradan. Gel bakalım. Sen yanlışlıkla ben sana böyle bir şey vermişim. Heh, tamam. Afiyet al bakalım. Ya bazı kişilere böyle şeyler veremeyeceğim. Ben de aldım. Yani. Gel bakalım. Sen ne D aldın? Aferin. B almışsın. Ay özür dilerim. Teşekkürler. Sen ne aldın? F aldın. Yürü git.
Allah Allah. Ben lazım öğretmenim. Ee, sen de gene de al. Of of. Ben en yüksek ikimizin aşkım. Aşkım mı? Evet, ne olacak, biz aşkım mıyız? Gerçekten mi? Ne oldu? Bir şey mi oldu ya? Ne kadar önemlisiniz. Hadi gel bakalım aşkım, bizi bırakalım. Ee, futbol maçına gidecek misin bugün? Evet evet gideceğim tabii ki. Şimdi ben bunları bırakayım. Tamam. Bırak bakalım. Hadi gidelim. Futbol maçına gelmek isteyenler benimle gelsin. Tamam tamam hadi gidelim gidelim gidelim. Gidelim. Yanlışlıkla buradan gittik ama çok hızlı olması lazım. Siz de gelin bakalım. Şimdi arkadaşlar buradaki videoları anlatayım. Şimdi futbol maçında e, dört kişi, dört kişi değil de bir tane erkekler falan erkekler falan. İşte onlar e, futbol maçı değil ya basketbol için işte onlar futbol bilmiyorum. İşte onlar kazanacak. Kim kazanacak? Tabii ki A takımı, B takımı da var. A takımı ve B takımı o kadar. E, sonra işte onlar böyle yapacaklar, yapacaklar. Sonra sonra futbol maçlarını kazanamayacaklar. B takımı işte B takımı e, futbol maçını kazanamayacak. Onun için sonrasında futbol maçında için şey yapacaklar. Neydi? Böyle şeyler yapacak. Burada ben e, part üç yapacağım. Part üç. Görüşürüz. Bay bay. Yanlışlıkla buraya geldim ben. Özür dilerim. Bye.